Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle bir sihirli kutuyu açacağız. Ben oturayım şuraya. Çünkü içinde çok güzel bir şey var gibi duruyor. Bilmiyorum artık ne çıkar. Ben bunu bir açıp geleyim arkadaşlar. Çünkü burada bir şey var. <laughs> Onu açıp geliyorum. Arkadaşlar içinde sakız olduğu çok güzel belli. Çünkü arkadaşlar içi buram buram <laughs> sakız kokuyor cidden. İçinden ne çıkacak? Şöyle içinden alıyorum. Ay gösterecektim neredeyse. Şunu ben bir alayım. Eh. Alayım ben, çıkartayım şunu. Böyle küçükken çok oynardım onlarla. Böyle bir şey çıkmış. Bilmem adını bunun. Şöyle şurada bir şey var. Ah, ah. Heh, sakız olduğu belli demiştim. Sakız çıktı içinden. Tiny Mix. Ya, Tiny Mini pardon. Ne çıkacak acaba? Uhu, yo-yo. <laughs> Aa, cidden çok güzel. Bakın. Bakın çok tatlı. İçinde bir tane de zürafa var. En sevdiğim hayvanlardan bir tanesi olan zürafa. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. İçinden çıkanlar böyle bir yo-yo mu artık hatırlamıyorum adını. Hiçbir şey adını hatırlayamıyorum. Evet böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey. Bu kadar arkadaşlar içinden çıkanlar. Fiyatı beş liraymış. Pahalıymış. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.